Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu erken boşalma cerrahisi, yani selektif dorsal nörektomi ameliyatı. Videoya başlamadan önce klasik hatırlatmamızı yapalım. Bilimsel içeriklerle dolu bir kanal oluşturmaya çalışıyoruz. Burada artık videocast ve podcast serilerimiz de olacak. Çok önemli konuklar alıyor olacağız. Kanalımızın daha fazla kişiye ulaşması ve bu bilgilerden çok daha fazla kişinin faydalanabilmesi adına kanalımızı takibe alırsanız ve videolarımızı beğenirseniz bizi mutlu edersiniz. Gelin birlikte selektif dorsal nörektomi ameliyatı ile ilgili güncel bilgileri, güncel verileri, dataları inceleyerek ne durumdayız bunlardan bahsedelim. Erken boşalma biliyorsunuz ki en sık karşılaştığımız cinsel fonksiyon bozukluklarından bir tanesi. Yine erken boşalma hastalığı olduğu zaman erkeklerin ciddi manada psikolojik ve cinsel hayatı etkilendiği için çok ciddi manada arayışa girebiliyorlar ve ciddi bir tedavi arayışımız var. Çünkü gerçekten erken boşalmada hastalık tedavisi konusunda belki de iki bin yirmi beş yılına göre biraz geride sayılabilecek bir noktadayız ve yavaş yavaş artık buradaki gelişimleri de son iki üç yıldır görmeye başlıyoruz. Yine bu tarz güncel ve modern tedavilerin ülkemize getirilmesi konusunda da ön ayak olduğumuz için de yine nörektomi ameliyatı ve buradaki hassasiyet giderici kriyoablasyon gibi tedavilerin Türkiye'de yaygın bir şekilde uygulanması ve başarılı halde protokollerin oluşturulması açısından da ciddi manada emek harcıyoruz. Bugün de size nörektomi ameliyatı ile ilgili tecrübelerimizden ve sizi neler beklediğinden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikli olarak şunu çok iyi anlamak gerekiyor. Bir erken boşalma için ameliyat yapılacaksa bir değil, iki değil, üç kere düşünmek gerekir. Çünkü gerçekten kalıcı bir işlem ve faydaları ve riskleriyle birlikte masaya yatırarak hastalarla çok iyi manada analiz edilmesi ve detaylı bir şekilde incelenmesi gerekiyor. Öncelikle kimlere nörotomi ameliyatı yapabiliriz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Eğer ki bir erkeğin yaşam boyu erken boşalması varsa, boşalma süresi özellikle bir dakika ve altındaysa, hatta mümkünse otuz saniye ve altındaysa ve bunun beraberinde de bir hassasiyet yani hipersensitivite dediğimiz durum varsa bu hastalar erken boşalma cerrahisi için uygun hasta grupları. Tabii ki bu hastalardan hepsi de erken boşalma cerrahisi için uygun değil. Ameliyatı çok iyi manada anlamış ve özümsemiş olması da bizde çok kritik bir öneme ve yere sahip. Ne demek istiyorum? Şimdi öncelikli olarak hastalarda birinci yapmak istediğimiz konu bir hassasiyetin var olup olmadığını anlamak. Bunu iki türlü anlayabiliriz. Birincisi bizim yaptığımız bazı testler ve bazı öncü tedaviler var. Bunlarla anlayabiliriz. Kliniğimizde sensiyometer testi ki onun da yine Türkiye'ye getirilmesi konusunda öncü olan klinik biziz. Yine daha detaylı P E M E T ismini verdiğimiz pelviperineal yani bu bölgedeki nöromüsküler değerlendirmeyi yaptığımız E M G çalışmalar, elektrofizyolojik çalışmalarla bunları anlayabiliriz. Veya bölgesel olarak buralara yaptığımız bazı lokal anestezik ajanlarla hastalara ilişkiye göndererek bazı testler yapabiliyoruz. Ve eğer ki bir hasta nörektomi yapılacaksa nasıl bir senaryoyla karşı karşıya kalacağı ameliyattan önce anlayabiliyoruz. Bunun beraberinde yine hastalar evlerinde krem veya sprey kullandıklarında fayda görüyor ve boşalma süreleri uzuyorsa bu da yine bize hipersensitivite yani Aşırı hassasiyeti gösteren en önemli bulgulardan bir tanesi. Çünkü biz biliyoruz ki penisin dorsal kısmında, yani üst kısmında bir sinir demeti var. Lokal anestetik kremler, bizim yaptığımız kriyoablasyon tedavisi veyahut da erken boşalma cerrahisi, hepsinin amacı bu bölgedeki sinirleri susturup sakinleştirmeye çalışmak. Eğer ki kremler ve spreylerle bu konuda başarılı olmuşsak muhtemelen nörektomi veya kriyoablasyon tedavileriyle de bunlarda başarılı olacağız demektir. Tabii ki bir hastaların o yüzden genellikle bize krem ve sprey kullanarak geldikleri için burada bir öngörü sahibi olabiliyoruz. Ama bazen hastalar krem ya da sprey kullanmamış olabiliyorlar. Veyahut da krem sprey kullanmış oluyorlar ama bunları çok güvenilir kaynaktan almamış olabiliyorlar. İnternette biliyorsunuz bir sürü kremler, spreyler var ve bunların içerisinde ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden biz bu hastalarda da yine hassasiyet testlerimizi yaparak hassasiyetin var olup olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Bir cerrahi gereksinimi koyduğumuz zaman hastayla birlikte faydaları ve riskleri konuşuyoruz. Ne beklememiz gerekir? Erken boşalma tedavisinde kullandığımız cerrahi tedavi, yani selektif dorsal nörektomi ameliyatı genellikle yüzde doksan üzerinde faydalı bir cerrahi yöntemdir. Faydadan kastettiğimiz şey de hastaların en az dört beş dakikalık boşalma süresine ulaşmalarını sağlamaktır. Yani bu zaten dünya ortalamasında bir süre. Birçok hastamız boşalma kontrolünü ele alabiliyor. Burada birçok video yorumlarını görebilirsiniz, WhatsApp mesajlarını görebilirsiniz. Gerçekten hastalarımızın birçoğu bu konuda kontrolü ele alabiliyor. İstediği zaman boşalma dürtüsünü öğrenebiliyor. Ama tabii ki her hastada bunu sağlamak mümkün olmayabiliyor. Biz o yüzden hastalarımızda başarı olarak bahsettiğimiz kriter hastanın tatminkar, dünya ortalamasına yakın, etkin bir cinsel performansa ve süreye ulaşmasını sağlamak. Biz bu hastalarda ameliyat endikasyonunu koyduktan sonra risklerden bahsediyoruz. Çok belirgin bir riskimiz yok. Hastaların en çok merak ettiği bir his kaybı yaşar mıyım? İkincisi de sertleşme sorunu yaşar mıyım? Bu sorular direkt olarak gündeme geliyor. Bir his kaybı yaşama ihtimaliniz yok. Eğer ki düzgün yapılmış bir selektif dorsal nörektomi ameliyatıysa geride sinirler bırakılacaktır. Geride sinirler bırakıldığı için de hastaların hissi devam edecektir ve herhangi bir şekilde his kaybı yaşama ihtimali yok. Ki peniste sertleşmeyi sağlayan sinirleri biz görmüyoruz bile. Penisin kökünden giriyor. Biz burada sadece duyu sinirlerinin bir kısmını kestiğimiz için de herhangi bir şekilde sertleşme sorunu yaşama riskiniz yok. Sadece bir senaryo var. Sinirlerin tamamı kesilmişse, hasta hiçbir şey hissetmiyorsa, his kaybı gelişmişse o zaman sertleşme sorunu psikojenik olarak veya içeriye giren input, yani sonuçta bizim bildiğiniz gibi refleksiyojenik ereksiyon dediğimiz bir ereksiyon tipi var. Dokunmayla oluşan ereksiyon tipi bozulacağı için sertleşme sorunu gelişebilir ama onun haricinde herhangi bir senaryoda sertleşme sorunu gelişme ihtimali yok. Bu şunu getiriyor bize sonuç olarak: bu cerrahinin tecrübeli ellerde, yoğun yapan kliniklerde yapılması önemli bir yere sahip. Çünkü ameliyat aslında çok basit gibi görünen zor bir ameliyat. Bazen çünkü burada nörovasküler bundle dediğimiz bir damar sinir demeti var. Bu damar sinir demeti içerisinden damarları ayrıştırıyoruz, sinirleri ayrıştırıyoruz, atar damarı, toplar damarı, lenfatiği ayrıştırıyoruz ve sadece sinirlerin bir kısmını almaya çalışıyoruz. O yüzden de bölgenin anatomisine hakim bir hekim tarafından yapılması ciddi manada önem arz ediyor. Buna ameliyattan öncesinde ve sonrasında mutlaka ve mutlaka dikkat ediyor olmanız gerekiyor.
Bu konuda bilimsel içeriklerimizi de üretiyoruz. Birçok kongrede bununla ilgili uluslararası kongrelerde bildirilerimiz yayınlandı ve bu bize gurur veriyor tabii ki. Çünkü çok ciddi manada bir tecrübemiz var artık. Bu bir yıllık takibini doldurmuş hastalarımızda şu anda bir yıllık takibini doldurmuş, üç yıllık takibini doldurmuş ve neredeyse beş yılına yaklaşan çok ciddi manada bir hasta popülasyonuyla karşı karşıyayız. Bunları da tabii ki yine bilimsel camiayla paylaşıyor olacağız. Peki sizi neler bekliyor? Nasıl bir süreçte karşı karşıya kalacaksınız? Nörektomi ameliyatı iki türlü yapılabilir. Bir, muayenehanede lokal anestezi altında yapılabilir. İkincisi de genel anestezi altında hastanede yapılabilir. Burada yapılan teknik kesinlikle değişmiyor. Siz eğer ki günlük hayata çok hızlı dönmek istiyorsanız genel anestezi almanıza gerek yok. Lokal anestezi altında güvenli uygulayabildiğimiz bir cerrahi ki son bir yıl içerisinde yaptığımız nörektomi ameliyatlarının yüzde doksan doksan beşlik bir kısmını lokal anestezi altında gerçekleştirdik ve bir problem yaşamadık. Ki genellikle diğer grupta protez cerrahisi gibi başka cerrahilerle kombine ettiğimiz hastalardı. Bu hastalarda başka işlem yapılacağı için genel anestezi tercih ettik ama birçok hastamızı burada lokal anesteziyle ameliyat ediyoruz. Ameliyatın kendisi yaklaşık kırk kırk beş dakika süren bir işlem. kırk kırk beş dakika içerisinde ameliyatımızı tamamladıktan sonra sizi biraz dinlendiriyoruz. Dinlendikten sonra taburcu ediyoruz. Birçok kesiden yapabiliyoruz. Minimal invaziv nörektomi dediğimiz penisin üst kısmındaki cerrahi insizyonla yapabiliyoruz veyahut da sünnet hattından genel olarak penisi sıyırarak sinirleri bulup belli bir kısmını keserek cerrahi tamamlıyoruz. Küçük bir insizyonunuz, yaranız oluyor. Bu sünnet hattında olduğu için belli olmuyor. Sizi yaklaşık üç dört haftalık bir iyileşme periyodunu alıyoruz. Yaranız kapandıktan sonra da cinsel hayata devam ediyorsunuz ve ilk cinsel hayattan itibaren de bunun faydalarını genellikle görmeye başlıyorsunuz. Bazı hasta grubunda fayda daha geriden gelebiliyor. O hastalarda mutlaka sensiyometer testini yapıyoruz. Sensiyometer testinde yeterli hassasiyet oluştu mu, oluşmadı mı bunlara bakıyoruz. Eğer ki hassasiyet yeterli düzeyde giderilmemişse başka işlemlerle desteklemek gerekebiliyor ama genellikle klinikte yaptığımız vakalarda böyle bir tabloyla karşı karşıya kalmıyoruz. Genellikle hassasiyetle ilgili kısmı gidermiş oluyoruz ama boşalma çok kompleks bir olay. Biz hassasiyetle ilgili kısmı giderdiğimiz halde bile maalesef yüzde beş onluk bir hasta grubunda faydalı olamayabiliyoruz. O hastalarda da faydalı olabileceğimiz başka basamaklar araştırarak yine hastalarda bir şekilde erken boşalma şikayetinin giderilmesine önem gösteriyoruz ve gayret ediyoruz. Tabii ki çiftin hastalığı çok önemli bir hastalık. Burada cerrahi tedaviden sonra çok hızlı bir şekilde sosyal hayatınıza, iş hayatınıza dönebiliyorsunuz. Cerrahi biraz göz büyüten korkunç bir kelime olsa da iş hayatınızı bölmeyen, biraz cinsel hayata ara vermeniz gereken bir tedavi yöntemi. Erken boşalmanız varsa, biraz önce saydığım üç kriteri sağlıyorsanız, diğer tedavi yöntemlerini kullanamıyor veya sıkılmışsanız ve kalıcı bir çözüm arayışındaysanız Selective Dorsal Neurectomy ameliyatı iyi bir seçenek. Bu konuda da en tecrübeli klinik bizim kliniğimiz. Çünkü Türkiye'de ilk uygulayan klinik bizim kliniğimiz, en yüksek sayıda uygulayan klinik bizim kliniğimiz ve yaklaşık ayda on ve üzerinde vakayla da bu konuda öncülüğümüzü devam ettiriyoruz. Bu konuda merak ettiğiniz sorular ve sorunlar varsa direkt olarak bana ve ekip arkadaşlarıma ulaşarak daha detaylı bilgilere sahip olabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.